Rahmetli Yusuf Bey'in mirası doğal olarak torununuz Yusuf Ziya'ya kaldı. Dolayısıyla vasi olarak tayin edeceğiniz kişi veya kişiler bu mirası da yönetecekler. En azından torununuz 18 yaşına gelene kadar. Bunun için özellikle söylüyorum. Bu vasi işini etraflıca düşünüp ve hatta Yılmaz Bey'le konuşup karar vermenizde büyük fayda var. Çünkü Yılmaz Bey'in de onayı şart. Haberiniz vardır belki. Yılmaz Bey'in eşinizin oğlu olduğu DNA raporuyla onaylandı.
Bu anlattığınız şeylerin torunumla ilgisini sorabilir miyim?
Bu vasi için diğer ihtimalleri de düşünmeniz açısından açıklık getiriyorum. Biliyorsunuz ki Yılmaz Bey hakkından vazgeçerek velayeti size bırakmıştı. Ama şimdi eşinizin nüfusuna geçtiği zaman direkt olarak torununuzun amcası olacak. Ve bu durumda hem bebeğe vasilik yapabilir hem de mirası yönetebilir.
Asla. Asla. Yılmaz Bey'in oğlu olabilir o. Ama benim hiçbir şeyim değil. Hiçbir şey. Ha, amca olarak böyle yakından takip edebilir falan, ne istiyorsa o olur. Yusuf'umun mirasını böyle bir erki kanımdan olmayan birine asla bırakmam.
Anlıyorum. Diğer taraftan Münevver Hanım, halası. Yanılmıyorsam eşi de Havva Hanım'ın kuzeniydi. Torunuza iki taraftan da akrabalığı olan kızınız ve damadınız da vasilik yapabilir.
Yani Yusuf'umun bütün mirası, parası pulu bu adamın eline geçecek, öyle mi? O sahiplenecek.
Tam sahibi olmak denmez ama.
Tamam. Tamam Allah aşkınıza. Sizin bana ihtimal diye sunduğunuz bütün bunların hepsi benim için bir kabus Engin Bey. Kabus. Yani siz bana diyorsunuz ki Yusuf'umun mirasını kalkayım yanımda çalışanlara vereyim, öyle mi? Hem de altın tepsiyle. Yok.
Ben sadece...
Tamam Allah aşkınıza. Tamam. Ben bunları düşünmedim sanıyorsunuz Engin Bey. Sabahlara kadar uyumadım ben. Hep düşündüm, hep düşündüm nasıl yapayım diye. Sonunda torunumun velayetini yeğenim Ali Ömer'e bırakmaya karar verdim.
Peki efendim. Ben gerekli belgeleri hazırlar, sizin ve Yılmaz Bey'in imzasına sunarım.
Peki. Çok teşekkür ederim buraya kadar geldiğiniz için. Ama elinizi lütfen çabuk tutun. Ha, bir müddet bundan kimseye bahsetmeyelim.
Tamam Hamiyet Hanım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.